Türkler Anadolu'ya bin yetmiş birden çok önceki tarihlerde çeşitli dönemlerde gelmiş ve yerleşmiştir. Öyle ki gerek İskit, gerekse Göktürkler ve Hazarların akınları Orta Anadolu'ya kadar uzanan bölgede etkili olmuştur. Bu akınlardan sonra bölgeye ne kadar Türk'ün yerleşmiş olduğu bugün kesin olarak bilinmemekle birlikte konu ile ilgili yazılı kaynaklar bulunmamaktadır. Ancak bin yetmiş bir tarihinden yüzlerce yıl önce Anadolu'ya önce Peçeneklerin gelerek yerleştiği ve bu Türklerin Hristiyanlaşmasına karşın büyük bir kısmının dillerini unutmadığı kesin olarak bilinmektedir. Öyle ki Karamanlılar olarak bilinen ve Orta Anadolu'da yaşamış olan bu Hristiyan Türkler, Türk-Yunan nüfus mübadelesi esnasında Yunanistan'a gönderilmişlerdir. Rumca bilmeyen bu kalabalık kitle Yunanistan'da büyük zorluklar çekmesine karşın günümüzde Yunanca öğrenerek neredeyse tamamen Rumlaşmışlardır. Peçeneklerin torunları olan Ortodoks Karamanlıların ilginç bir özelliği de Yunan alfabesi ile Türkçe yazmalarıdır ki İncil'i dahi bu şekilde yüzlerce yıl evvel Türkçe yazmışlardır. bin yetmiş birden önceki diğer önemli bir göç dalgası ise Kuman-Kıpçak göç dalgasıdır. Peçeneklerin Balkanlar üzerinden gelerek Orta Anadolu'ya yerleşmesine karşın Kumanlar daha çok Kafkaslar üzerinden gelerek Doğu Anadolu'ya ve Orta Karadeniz'e kadar olan bölgeye yerleşmişlerdir. Kumanların küçük bir kısmı Hristiyanlaşmasına karşın büyük oranda gök tanrı dinine inanmaya devam etmiş ya da politik sebeplerle Hristiyanlığa geçmiştir. Günümüzde Türkmen diye nitelendirdiğimiz Müslüman Türkler gibi Batılılar tarafından Türkopol olarak nitelendirilen Balkanlar ve Orta Anadolu'da yaşayan Hristiyan Türkler de vardır ki bu Türklerin sayısı Bizans ve Batı yıllıklarına göre oldukça kalabalıktır. Cumhuriyet döneminde tarih yazımı yapılırken bu noktalar ya dikkate alınmamış ya da görmezden gelinmiştir. Şayet bin yetmiş bir Müslüman Türklerin Anadolu'ya ilk geliş tarihi ise bu önerme de yanlış olacaktır. Zira iki bin on dört iki bin on beş yılları arasında Amasya ilinde bulunan Oluz Höyük kazılarında İslami usullere göre gömülmüş dokuzuncu yüzyıla ait göçebe Türk iskeletleri saptanmıştır. Bu demek oluyor ki bin yetmiş birden iki yüz yıl önce Anadolu'nun ortasında Müslüman Türkler yaşamaktaydı.